Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir tane video çekmek istiyorum kendi sesimle, kendi içimden. Ne videosu olsun, böyle sizi rahatsız edebilir, nefes almam. Özür dilerim, burnum tıkalı. Ne olur abone olun. Benim hedefim yüz abone olmak arkadaşlar. Ben kendim yüz abone olunca kendim sanki çok böyle yüksek bir sayıya ulaşmış gibi hissetmiyorum. Ama gene de ulaşmak istiyorum. Sonuçta emek veriyorum. O zaman arkadaşlar az önce küçük bir kaza yaşadık. Yani özür dilerim. O zaman ne videosu çeksem ben de bilmiyorum. Bir tane video çekeceğim işte ya. Hikaye gibi bir şey çekerim. Veya bu zaman bugün Brookhaven gizemleri çekelim. Bir dakika oldu, uzatmadan hemen geçelim. Arkadaşlar bu gizemleri biliyor olabilirsiniz. Ama ben de gene de gösteriyorum yani. Şimdi ilk önce burayı böyle yapınca bir tane gördüğünüz gibi oda açılıyor. Ve bu odası muhtemelen mister Brookhaven'ı yakalamaya çalışan ajansların yeriymiş. Ay çok korkunç değil mi? Ama korkmadım. Böyle arkadaşlar. Birazcık korkunç. Şurada bir yer gördüm. Oraya da bakalım ya. Evet arkadaşlar, buradan da dağın içine girebilirsiniz. Ne alaka ben de bilmiyorum dağın içine girmek. Açıldı. Tamam. İkinci gizemimizle karşınızda. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi sıradaki evimiz burası. Hemen açalım garajı. Eve hırsız girsin, bir şey olmaz. Yazık girmesin, size kasayı göstereceğim o kadar. Şimdi bu evimiz böyle. Sanki zombilerden kaçmış bir ev gibi. Ama böyle işte parkur falan var. Ben bu parkurları çözerim yani. Ama şimdi size tabii göstereceğim için aşağı inelim. Burada bir tane evin, bu evin bankası var. Bankaya ulaşmak için de burada değil lan. Burada bir tane banyo var. Banyo demeyeyim de lavabo. Lavaboya girip buradan oturmanız lazım. Burada birkaç saat bek saat değil saniye bekleyince buradan bir gizli yer açılıyordu.
Sanırım şimdi olmadı. Birazcık daha bekleyelim. Siz de bakmayın, ayıptır. Ben yapıp ben deneyip. Evet arkadaşlar, bunu bulamadım. O yüzden başka yere gidiyoruz. Arkadaşlar tesadüf oldu. Ben az önce neydi şey yapmıştım. Şey kalsın. Ben az önce kaydı yanlışlıkla kapatmışım. Açınca geri geldi. Ben de nasıl oldu bilmiyorum. O zaman üçüncü gizemimize geçelim. Back yapıyorsunuz. Sonra oteli siliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada saklanabiliyorsunuz. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Ama tabii ki de böyle zıplarsanız buraya geri dönersiniz. Çünkü doğalısıyla oradaki koltuk orada olduğu için böyle olur. Üçüncü gizemimize geçelim o zaman. Bunu bilmeyen yoktur ama benim gene de gösteresim geldi. İlk önce envanterimizden yatak alıyoruz. Burada iki tane gizem var. İki tane göstereceğim. Bazılarınız bilmiyor olabilir. Çünkü ben de arkadaşımdan öğrendim. Şu balon ne alaka? Silelim. Şimdi işte alıyorsunuz yatağı. Burada geliyorsunuz. Yatağı buraya koyuyorsunuz. Koyamadım. Şimdi böyle koyunca buradan yatağa yatıyorsunuz. Ve buradan buraya çıkıyorsunuz. Aslında metro gitmiyor. Bakın. Gidemiyorum, görüyor musunuz? Metro aslında gitmiyor. Ama yandaki şeyler gidiyor gibi gösteriyor. Evet, bir daha da çıkamıyorsunuz. Şimdi biz ev, ev yardımıyla çıkalım. O zaman beşinci gizem.